BUGA 2 İnkılap Tarihi cevaplarını paylaşacağım şimdi sizlerle. İlk soruya baktığımızda bir kronoloji var. 1882 yılında İngiltere'nin Mısır'ı işgal etmesi, 1908'de 2. Meşrutiyet'in ilan edilmesi, 1909'da 31 Mart olayının ortaya çıkması, 1911 İtalya'nın Trablusgarp'ı işgal etmesi, 1913 Balkan Savaşları'nın sona ermesi, 1920 Osmanlı Devleti'nin Sevr Antlaşması'nı imzalaması. Şimdi burada Osmanlı Devleti ile ilgili bir tarih şeridi ve verilen şeritten hareketle ulaşılabilecek en genel yargı. Verilen bu bilgilerden Osmanlı Devleti'nin içte ve dışta problemler yaşadığını görebiliyoruz. Bu yüzden A seçeneğine baktığımızda Osmanlı Devleti iç karışıklıklarla ve dış hezimetlerle karşılaşmaktadır. Bu yüzden net cevabımız Adana. İkinci sorumuza baktığımızda bir görselimiz var. Burada ticaret gemileri, demiryolu ulaşımı ve batılı fikirlerden bahsediyor. Selanik için hangisine ulaşılamaz diye sormuş sorumuz. Önemli Balkan şehirleriyle bağlantısı bulunmakta. Evet, burada Belgrad'la Manastır'la bağlantısının olduğunu söyleyebiliyoruz. Ardından bunu eledik. B'ye bakalım. Ulaşımın geliştiği ve ticaretin canlı olduğu merkezlerden bir tanesidir. Evet, bunu da görebiliyoruz ticaret gemileriyle. C'ye baktığımızda Asya kıtası ve Avrupa kıtası arasında yaşanan etkileşimde bir kilit noktası olduğu, tam kilit noktası olduğunu buradan ulaşamıyorum. Bunu bekleteceğim. Avrupa'da meydana gelen gelişmelerden etkilenebilecek bir konuma sahiptir. Evet, konumu itibariyle söyleyebiliriz. Seçenekler içerisinde en ulaşılamaz olanı C'dir. Üçüncü sorumuza baktığımızda Mustafa Kemal'in okulları var ve verilen bilgiler var. Burada bir eşleştirme yapacağız. A'ya baktığımızda Mustafa Kemal'in ülke sorunları, vatan ve millet sevgisi, milliyetçilik ve özgürlük gibi düşüncelerinin gelişmesinde önemli bir etken olmuştur. Ömer Naci ile bu okulda tanışıyor. Ömer Naci Mustafa Kemal'in hitabet ve edebiyat sevgisinin yazı yazma yeteneğinin gelişmesine katkı sağlıyor. Bu okul Manastır Askeri İdadisi'dir. O yüzden A'ya 5 diyeceğiz. Bu sebeple cevabımız ya A seçeneği ya da Denizli gibi görünüyor. Hemen B'ye bakalım. Mustafa zekası ve yetenekleriyle kısa zamanda arkadaşlarının ve öğretmenlerin dikkatini çekmeye başardı. Bu okulda matematik öğretmeni olan Yüzbaşı Mustafa Bey öğrencisinin üstün meziyetleri ve zekası karşısında onu hem kendisinden hem de sınıftaki Mustafa isimli diğer öğrencilerden ayırmak için adının sonuna olgun, eksiksiz anlamına gelen Kemal ismini ilave etti. Bu da Selanik Askeri Rüştiyesi'dir.
O yüzden B 4 olacak. Hemen cevabımız bu şekilde çıkmış oluyor. Dördüncü sorumuza baktığımızda Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre Osmanlı topraklarının işgalini gösteren bir harita veriliyor ve bu haritadan ulaşılamaz olanı sormuş bize. İtilaf devletleri dışında Anadolu'da bulunan işgalci güçlerin olduğunu, evet, özellikle Doğu Anadolu bölgesinde bunu fazlaca görebiliyoruz. Suriye, Irak dolaylarında İngiliz ve Fransız işgallerini görebiliyoruz. Evet, buradaki renklendirmelerden bunu da anlayabiliyoruz. Fransızların bölgede mücadele ettiğini. C seçeneğine baktığımızda Osmanlı Devleti'nin başkenti İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmiş. Evet, burada onu da görebiliyoruz. D seçeneğine baktığımızda Anadolu'nun iç bölgelerinde düşman devletlerinin işgal hareketlerine rastlanmamıştır. Buna ulaşamayız. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Beşinci sorumuza baktığımızda burada cemiyetlerle harita üzerinde eşleştirme yapmamız gerekiyor ve açıkta kalanları bize soruyor. Kilikyalılar Cemiyeti Adana civarında var olan cemiyettir. Trabzon Muhafazayı Hukuki Milliye Cemiyeti Karadeniz bölgesinde. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti Doğu Anadolu bölgesinde. Anadolu Kadınları olan Sivas civarında. Milli Kongre'nin kuruluşu İstanbul'dur. Fakat işte bütün ülke için tabii ki basın yayın yoluyla işgallerin haksızlığını duyurmaya çalıştır ama kuruluşu İstanbul'dur. Bu yüzden açıkta kalan 3 ve 6 numaralı seçenek yani B'dir. Altıncı sorumuza baktığımızda <clears throat> burada TBMM için nitelendirmelerden hangisi yapılabilir demiş. 1 Nisan 1923'e kadar çalışan 1. dönem Büyük Millet Meclisi 390 yerine 115 milletvekilinin katılımıyla toplanmıştır. Meclis, çiftçi, tüccar, avukat, gazeteci, bankacı, memur, asker, tarikat şeyhi, belediye başkanı, aşiret başkanı, mühendis, doktor, işçi gibi çeşitli meslek grupları ve toplumsal tabakalardan gelişmiş milletvekillerinden oluşuyordu. İçlerinde eğitimini tamamlamamış milletvekilleri olduğu gibi birden fazla yüksekokul bitiren, yurt dışında eğitimini tamamlayan, gerek Batı gerekse Doğu ülkelerinin dillerinin birkaçını bilen milletvekilleri de bulunuyordu. Şimdi burada TBMM için nitelendirmelerden hangileri yapılabilir? Biz şunu biliyoruz, birinci TBMM kurucu meclistir. Fakat burada ifade etmeye çalıştığı halkın birçok kesiminden insan olduğu için Halk Meclisi diyeceğiz. Yedinci sorumuza geldik. Sevr Antlaşması'nın yukarıda verilen maddelerinden hareketle Osmanlı için yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Doğu Anadolu'da iki yeni devlet kurulacak. Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödeyecek. Kapitülasyonlardan bütün devletler faydalanacak. Doğu Trakya, Batı Anadolu ve Ege Adaları Yunanistan'a bırakılacak. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalacak fakat azınlıkların hakları gözetilmezse şehir Türklerin elinden alınacak.
Boğazlar içinde Türklerin bulunduğu uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Savaş zamanı dahi bütün gemilere açık olacak. Bu komisyonun ayrı bütçesi ve ayrı bayrağı olacak. Şimdi savaşın sorumlusu olarak görüldüğü, evet burada savaşın sorumlusu olarak görebiliyoruz tabii ki Osmanlı Devleti'ni. Biri almamız gerekiyor arkadaşlar. İkiye bakalım, toprak bütünlüğünün ve güvenliğinin zarar gördüğünü. Evet, burada toprak bütünlüğü ve topraklarında farklı devletlerin kurulması, bu yüzden bunu da almamız gerekecek. Üçe bakalım, azınlık sorunlarının antlaşma maddeleriyle ortadan kalktığı. Hayır, böyle bir sorunu ortadan kaldırmıyoruz. Üçü almayacağız. Dörde baktığımızda tam bağımsız bir devlet olmaktan uzak. Evet, burada belirli bir komisyonun olması bize bunu gösterecektir. Bu yüzden cevabımız 1, 2 ve 4, yani D seçeneği olmalı. Evet, 8. sorumuza baktığımızda verilen iki olayın ortak özellikleri arasında hangisi yer almaz diye sormuş. Şimdi birinci olayımıza baktığımızda Fransız komutan Andre onuruna verilen baloda bir Ermeni kadınla dans etmek ister. Ancak kadın şehirde Fransız ya da Ermeni bayrağı dalgalanmadıkça buna razı olmayacağını söyler. Bunun üzerine Andre Maraş Kalesi'ndeki Türk bayrağının indirilmesini emreder. Ertesi gün Cuma namazı için Ulu Cami'de toplanan Maraş halkı kalede bayrağımızın dalgalanmadığını görür. Ulu Cami İmamı Rıdvan Hoca halka hürriyeti elinden alınmış bir millet cuma namazı kılamaz diye seslenir. Camiden çıkıp kaleye doğru koşan halk kaleye vardıklarında yere atılmış bayrağımızı bulur. Yerden alır, öper ve yeniden kale burcuna asarlar. Diğer olaya baktığımızda Maraş'ı işgal için gelen Fransız askerleri şehirdeki Ermeniler tarafından sevinçle karşılandı. Taşkınlık yapmaya başlayan bir grup Ermeni sokaktan evine gitmekte olan Müslüman bir kadına sataşarak başındaki örtüyü çıkarmak istedi. Bunu gören Uzunoluk Camii İmamı Sütçü İmam duruma müdahale ederek Ermeni eşkıyalarından birini öldürdü. Olayı haber alan Fransız askerleri Sütçü İmam'ı yakalamak üzere harekete geçtiler. Ancak Sütçü İmam onlardan kurtulmayı başardı. Olay şehirde duyulduğunda büyük bir heyecan ve Fransızlara karşı büyük bir tepki oluşturdu. Evet, her iki olayı da değerlendirdiğimizde hangisine ulaşamayız buna bakacağız. Silahlı mücadeleyi başlatmışlardır. Aslında buna ulaşamayız. Bunu bir bekletmek istiyorum. Diğer seçeneklere bakalım. Aynı cephede meydana geliyor. Evet, ikisi de Maraş'ta gerçekleşecek. Azınlıkların etkinliklerin görülmesi, evet, Ermeni faaliyetleri var her ikisinde de. Türk halkının bağımsızlık duygusu uyandırması ikisinde de var ama A seçeneğini söyleyemeyiz.
Evet, 9. sorumuza geldik. 9. sorumuzda yine bir kronoloji var. Bunlardan hangisine ulaşılamaz diye sorumuz sormuş. 1. İnönü Muharebesi, Teşkilat-ı Esasiye, İstiklal Marşı, ardından Moskova Antlaşması, 2. İnönü, Kütahya Eskişehir Savaşı, Maarif Kongresi, Tekalifi Milliye, Sakarya Zaferi ve sonrasında yapılan Ankara Antlaşması. Askeri zaferler siyasi zaferleri beraberinde getirmiştir. Evet, İnönü Muharebesi yapılmış. Bakın ondan sonra Moskova Antlaşması yapılmış. Bunu eleyelim. Savaş dönemi olmasına rağmen anayasal ve eğitsel çalışmalar devam etmiş. Evet, Teşkilat-ı Esasi arkadaşlar ilk anayasaydı biliyorsunuz. Bu var. Aynı zamanda eğitsel faaliyetler olarak da Maarif Kongresi'ni söyleyeceğiz. O yüzden bunu da elememiz gerekir. Kurtuluş Savaşı önemli askeri ve diplomatik zaferler sayesinde başarıyla tamamlanmıştır. Bakın burada tamamlandığını söyleyemeyiz. Çünkü devam eden süreç olacak. Büyük taarruz var. Bunu bekletmek istiyorum. Türk ordusunun hem moral hem de malzeme ihtiyacını karşılamak için çalışmalar yapılmış. Bunu da Tekalifi Milliye'den çıkarabiliriz. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir. Son sorumuza geldiğimizde bu emirler aşağıdaki ihtiyaçlardan hangisini karşılamaya yönelik olamaz diye sormuş. Başkomutanlık görevine getirilen Mustafa Kemal Paşa tarafından yayınlanan Tekalifi Milliye emirleri verilmiş. Bu emirliklere bakalım. Oluşturulacak komisyonlar halkın ve tüccarın elinde bulunan askerin ihtiyaçlarına yarayacak malların %40'ına bedeli sonradan ödenmek üzere el konulacak. Taşıt sahipleri ayda bir defa olmak üzere 100 kilometrelik mesafeye ücretsiz askeri malzeme taşıyacak. Her çeşit araba ve hayvanın %20'si alınacak. Ülkenin bütün sahipsiz mallarına el konulacak. Halk elindeki silahı 3 gün içinde komisyonlara verecek. Her aile birer kat çamaşır, birer çift çorap ve çarık verecek. Demirci, marangoz, dökümcü, saraç ve araba yapan esnaf ordu emrine alınacak ve askeri malzeme üretiminde çalışacaklardır. Şimdi bu emirlikleri değerlendirdiğimizde ordunun ihtiyaçlarını gerektiren işte cephane, yiyecek, taşımacılık, evet bunlara yer verebiliriz. Fakat tecrübeli asker burada alınıyor diyemeyiz. Çünkü burada halkın her kesimi savaşa katılıyor. O yüzden tecrübeli asker arama lüksümüz yok. Cevabımız A seçeneğidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.